Geceleri Allah Azze ve Celle bizleri bekliyor. Acaba benden bir şey isteyen yok mu diyor. Bir kul gece uykuya en düşkün olduğu o anda yorganını kaldırdığında ben seni istiyorum ya Rab demiş oluyor. Bir kul gece Rabbine en güzel neyle misafir olur? Teheccüd namazıyla. Çünkü insan o esnada sıcak yataktan, sıcak yorgandan, sıcak hayat arkadaşının yanından Rabbine kaçar, secdeye kaçmış olur. İnanın kabirde en çok sorulacak sorulardan birisi olacak. Geceleri var mı bir ahınız, Allah'tan istediğiniz herhangi bir şey? Geceleri var mı seccadeyi ıslatmışlığınız? Çünkü bu bir aşk meselesidir. Kim severse, kim hasretinden gözüne uyku girmezse, kim